Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Her zaman verdiğimiz, söz verdiğimiz gibi bugün dereotlu poğaçanın tarifini paylaşımını yapacağız. Biraz geciktiğimizden dolayı kusura bakmayın, o konuda özür diliyoruz. İş yeri değişikliğinden dolayı. Evet arkadaşlar, bugün dereotlu poğaça yapacağız. Her zaman önümüzdeki gibisi 1 kilo unumuz var. 400 gram margarin yağımız var. Önce bir margarin yağıyla yedireceğiz. Evet, hamurumuzu şöyle hafifçe yağla yedirdikten sonra arkadaşlar, şu şekilde hafif ortasını açıyoruz. Arkadaşlar, 3 adet yumurtamız. Şöyle içine döküyoruz. 3 adet yumurta. Evet. Bir yemek